Alkinlerin kimyasal tepkimelerini göreceğiz. Genelde asetilen üzerinden e, vermeye çalışacağım tepkimeleri. Biliyorsunuz ki hafifletilmiş bir müfredat var. Dolayısıyla çok karmaşık örnekler e, karşımıza gelmeyecek. Öncelikle hepsinde söylediğimiz gibi alkan ve alkenlerde söylediğimiz gibi alkollerde de, yani bundan sonra göreceğimiz organik bileşiklerinde de söyleyeceğiz. E, alkinlerde diğer organik bileşikler gibi yanma tepkimesi verirler diyoruz. Ve genel itibariyle alkinlerin genel formu C N H iki N eksi iki olduğuna göre tepkimeyi e, eşitlediğinizde, yani n tane karbon n tane diye bunu alkenlerde yapmıştık. Eşitlediğinizde burada O ikinin katsayısını da bu şekilde bulabiliriz. Hemen bir tane şöyle asetileni yakalım bakın. C iki H ikiyi yaktım. Ki sorularda bunu kullanacaksınız. Yani sayısal bir soru gelecek. Mutlaka denklemi kullanacaksınız ama bu şekilde enli şekilde aklımıza tutmak e, çok önemli değil. E, sonuçta karşımıza geldiği zaman bunu bulabiliriz. Hadi diyelim ki enli bir şekilde lazım oldu. O zaman da kenarda bir yerde yazıp buradaki katsayıyı yine kendiniz bulabilirsiniz. Hemen e, yaktığımızı düşünelim C iki H iki yani asetileni ve yaktığımızda iki tane karbondioksit gazı oluşacak. Yine aynı şekilde iki tane hidrojen girdiğine göre bir molde H iki O oluşması gerekir. E, dört oksijen burada var. bir de burada var. beş. O zaman buraya beş bölü iki yazmamız gerekir. Böylece beş tane girmiş olsun. Evet, hemen alkinlerin ikinci kimyasal tepkimelerini de görelim. Bakalım hangi tepkimeyi veriyorlarmış. Bakın yine hep söylüyoruz. Alkanları öğrendik. Temeli attık. Alkenlerde yeni şeyler öğrendik. Alkenlerde öğrendiğimiz katılma tepkimelerinde burada çok yorulmayacaksınız. Eğer sen alkenlerdeki katılma olayını dinlediysen ve öğrendiysen zaten burada çok benzer şeylerden bahsedeceğiz. Bakın diyor ki katılma tepkimesinde H iki, H X, X iki ve H iki O katılabilir. Aynen alkenlerde olduğu gibi. Tabii ki farklılık var. Farklılık var derken şöyle farklılık var. Alkenlerde bir pi bağı olduğu için bir mol madde katılıyordu. Burada alkinlerde iki tane pi bağı olduğu için, yani molekülde iki tane pi bağı olduğu için katılma iki kere gerçekleşiyor gibi düşünebiliriz. O yüzden katacağımız madde iki kere katabiliyoruz. Bakın iki pi bağı olduğu için iki mol madde katılması gerçekleşir diyor. Burada çok detaylı olarak vermedim. Burada öğreneceğimiz su katılması önemli. Bunun dışındakiler alkenlerle benzer şekilde. Bakın C H C H yani asetilen maddesi ya da diğer bir adıyla etin maddesi H iki katılmasıyla iki mol H iki katılmasıyla nikel ve P T e, platin e, katalizörlüğünde C iki H altıya yani alkana dönüşüyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani C iki H ikiyi önce bir mol H iki ile e, tepkime soktuğunuzda burada önce C iki H dörde dönüşür ve burada paladyum kullanırsanız burada biter. Ama e, katalizör olarak nikel ve platin kullanırsanız bu olay devam edecektir ve C iki H dördü alırız, bir mol daha katarız ve e, buradan da C iki H altıya dönüştürmüş oluruz. Bu şekilde kullandığınız katalizörün de önemi var ama sorulmaz. Burada şunu görmek lazım. Alkinlere iki mol hidrojen katılıp doyurma işlemi yapılabilir ve alkanlar elde edilebilir diyelim.
Yine aynı şekilde alkinlere H X katılabilir. H X katılmasında da yine aynen Markovnikov kuralını hatırlayın. Markovnikov kuralını uyguluyorduk gençler. Hidrojen çok olan hidrojen, az olana brom. Mesela burayı hemen görmeyelim bakın. Daha kolay görmeniz için. Yani alkenleri de öğrendiğiniz için burada sizi çok yormayacağım. E burada H X var. Ne yapıyoruz? Markovnikov'u kullanmak zorundayız. Çünkü simetrik olmayan maddelerde maddeye katarken hidrojen çok olan hidrojen yolluyoruz. Bakın burada hidrojen bu karbona gidecek. Brom da bu karbona gidecek. E şimdi siz bunu buna yolladığınız zaman ne elde etmiş oluyorsunuz? Burada bir tane ikinci karbona brom gelmiş oluyor. Bu olayı tekrar ettiğinizde yine hidrojen buraya gelecek. İkinci katılmada yine buraya gelecek. Bu sefer brom, diğer brom da yine buraya gelecek. Böylece ikinci karbonda iki tane brom olduğunu görüyorsunuz ve üçlü bağ önce ikili bağ sonra tekli bağ düşmüş oluyor. Yani artık şurayı silebiliriz. Çok detaylı yazmadan ne yapabiliriz? Bu şekilde alkinlere H X katılması sonucu iki mol H X katılması sonucunda bu şekilde madde elde etmiş oluyoruz. Ve burada yine brom katılması var. Brom katılmasını alkenlerde çok anlattık. Yine H iki katılması gibidir. Burada bromları birer tane birer tane ne yapıyoruz? Paylaştırıyoruz. Bu birinci katılma. Sonrasında ikinci katılmada yine birer tane kattığımızda bu molekülü elde etmiş oluyoruz. Tabii ki burada neyden bahsedebiliriz? Doymuşluk testinden bahsedebiliriz. Alkenlerde size bunu anlatmıştım. Ne demiştik alkenlerde? Özellikle alkenler üçüncü videosunda bunu anlatmıştık. Alkenlerde demiştik ki e, bromlu su e, kızıl kahverengidir. Kırmızı kahverengi böyle kızılımsı bir renktir. Ve bromlu suyun rengi giderse demiştik ki bunu alkanlar vermez. Alken ve alkinler verir. Biz de buradan maddenin alken ya da alkin olduğunu anlarız. Dolayısıyla burada da yine bromlu suyun rengi kaybolur diyebiliriz. Bakın buraya kırmızı e, diyelim, buraya renksiz diyelim. Ve burada tepkime sonucunda kırmızı renk kaybolacaktır. Yani bromlu suyun rengini gidermesi alkinlerin verdiği bir tepkime olarak değerlendirilebilir. Alkinlerle ilgili bir soruda e, bromlu suyun rengi gideriyor diyorsa alkin olma ihtimali vardır diye düşünmemiz gerekir. Şimdi burada yeni öğreneceğimiz, yani bu kısım alkenlerle tıpatıp aynıydı. O yüzden e, burada çok detaylı olarak anlatmadım. Çünkü alkenler çok üzerine durduk. Şimdi burada farklı olan su katılmasını göreceğiz. Onu da hemen görelim. Bakın su katılması farklı. Civa sülfat katalizöründe diyor asidik ortamda gerçekleşir. Şurada gördüğümüz gibi civa sülfat katalizöründe e, asidik ortamda gerçekleşir. Yani sülfürik asit ortamında. Tepkime sırasında diyor önce enol oluşur. Enol kararsız bir üründür gençler. Ve bu kararsız ürün bir süre sonra hem atomun hem de çift bağın yer değiştirmesinden dolayı kararlı bir yapıya dönüşür. Bakın ikili bağ elektronu diyor ve hidrojen atomunun yer değiştirmesiyle tautomeri olayı gerçekleşir ve kararsız bileşik kararlı yapıya dönüşür diyor. Bakın burada siz suyu katıyorsunuz. H ve O H'ı önce katıyorsunuz. Kattığınızda hidrojeni buraya yollamış olalım. Bakayım burada nereye yollamışız?
E, burada O H'ı sağ tarafa yollamışız. Bununla uygun olsun diye hidrojeni buraya yazmış olalım. O H'ı da buraya yazmış olalım. Hidrojeni buraya yazdığımız andan itibaren bakın eklenmiş halini burada detaylı olarak renkli olarak göstermişiz. Yeşille gösterdiğimiz hidrojen bu karbona gitmiş. Bakın burada hidrojeni kattık. O H'ı da buraya kattık. Yani diğer karbona kattık. Ve böylece bakın bu oluşan ürün bu şekilde kalmıyor. Bu kararsız bir maddedir. Bir süre sonra buradaki ikili bağ ile hidrojende bir yer değişikliği oluyor. Ve ikili bağ oksijen olduğu tarafa geçiyor. Bakın ikili bağ oksijen olduğu tarafa geçmiş. Buradaki hidrojen de diğer karbona geçmiş. Böylece kararlı bir yapıya dönüşmüş diyoruz. Bu olay yine belki tepkime olarak sorulmayacak ama mutlaka size e, oluşacak ürün e, hakkında bilgi isteyecek. Ve şunu söyleyeceğiz. Bu tepkimede dikkat edin buraya. ASETİLEN dışındaki alkinlerde kararsız enol bileşik ketona dönüşürken ve ENOL KETO tautomerisi oluşur diyor. Yani şunu söyleyeceğiz. ASETİLEN kullandığında, yani asetilene su kattığın zaman sadece bunu bilmen yeterli olacak. Aldehit oluşacak. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam biz aldehiti görmedik. E yavaş yavaş bundan sonra zaten bunlar gelmeye başlıyor. Aldehit dediğimiz şey R, C, O, H yapısıdır. Genel gösterimidir. Keton dediğimiz yapı da şudur gençler. Yavaş yavaş bunları öğrenmeye başlayacaksınız. Yani aldehit ile ketonlar zaten e, bundan sonraki süreçte alkol ve eterlerden sonra göreceğimiz kısım. Aldehit yapısı ve keton yapısıdır diyelim. Ve ne söylüyoruz burada? ALKİNLERE su katıldığı zaman, bakın burası önemli. E, yani sorularda bunu kullanacaksınız. ASETİLEN kullanırsan, e, su katarken asetilene su katarsan aldehit oluşacak. Ama bunun dışında ASETİLEN dışındaki hangi alkin olursa olsun ne katarsan kat keton oluşacak. Bakın örnek olarak buraya yazıyorum şimdi. Böylece keton oluştuğunda beraber görelim. Dikkat edelim. Bu sefer yine çok karmaşık olmasın diye üç karbonlu propini seçelim. Burada hemen yazmış olayım bakın. C H C yazdım. Şimdi ben buraya ne yapacağım? Su katacağım. H ve O H katıyorum. Hemen buraya ne yapacağız? H G S O dört yazacağım. H iki S O dört yazacağım. Dikkat edelim. Şimdi Markovnikov uyguluyorum yine. Bakın hidrojen çok olana hidrojen, az olana O H'ı ekliyorum. Ve eklenmiş halini buraya yazıyorum şimdi bakın. C H üç, C. Buradaki üçlü bağımız e, ne olacak? İkili bağ düşecek. Ve burada yine karbonumuz vardı. Şimdi bakın hidrojeni buraya eklemişim. Burası C H iki olmuş. Burada da O H var. Şimdi Markovnikov'a göre yazdınız ve böyle bir ürün oluştu. Bu ürün enoldur. Yani kararsızdır gençler. Ve ne olacak dedik? Burayı siliyorum artık. Bakın ne olacak? Burada bir yer değişikliği olacak.
Buradaki ikili bağlar buraya gidecek. Buradaki hidrojen de buraya gidecek. Bu bir denge olayıdır ve tautomeri olarak bilinir. Bakın buradaki yer değişikliği yaparsak çift bağ buraya geldi. C H üç buradaki ikili bağ teke düştü. Burası C H üç, burası da ne olmuş oldu? Oksijen olmuş oldu. R C O R, yani bu bir ketondur diyelim. Ne yaparsanız yapın asetilen dışındaki tüm alkinlerde keton elde ediyoruz. Yani bu da bize soru olarak gelecek. Diyecek ki e, bir alkine su katıldı keton oluşuyor derse demek ki bu asetilen değildir diyeceğiz. Aldehit oluşuyor, yani asetaldehit oluşuyor diyorsa o zaman da bunun asetilen olduğunu sana söylemeye çalışıyor diye düşünmeniz gerekir. Bu dediğim gibi tepkime yazmayı sizden beklemiyoruz ama bir asetilene su katında aldehit grubu, yine aynı şekilde asetilen dışındaki diğer alkinlere, diğer alkinlere diyelim, şöyle D diyelim, diğer alkinlere su katıldığı zaman da keton grubu oluştuğunu söylememiz gerekir. Ve buraya tekrar yazalım. Aldehit dediğimiz şey R C O H, keton dediğimiz yapıda R C O R'dir diye bunları yavaş yavaş öğrenmeye başlayalım. Devam ediyoruz. Az önce ne görmüştük? Alkinler dedik yanarlar, sonra katılma tepkimesi verirler. Burada da yer değiştirme tepkimesini göreceğiz. Bu da yine alkinlerin verdiği tepkimeler. Bunlar üzerinden tepkime e, sorusu, hesaplama sorusu çıkıyor. Bakın diyor ki karbon karbon üçlü bağındaki karbon atomlarından hidrojen iyonları e, H artı şeklinde kolayca ayrılabildiği için asitik karakterdedir. Ve asidik karakterli hidrojen atomu içeren alkinlerdeki, ki asidik karakterli hidrojen atomu taşıyan uç alkinlerdir gençler. Dersin başında uç ve içi anlatmıştık. Bu uç alkinler hidrojen, yani bu uç alkinlerdeki hidrojen atomları gümüş ve bakır metallere yer değiştirir ve metal asetilenürleri oluşturur. Bak yine buradan soru gelecek ve rehber sorumuzda bunların hepsini size tekrar ettireceğim birazdan. Asetilen bakır bir klorun amonyaklı çözeltisinden geçirirse diyor kırmızı renkli bakır tuzu çöker. Bakın buradaki tepkime dikkat edin. Yine tepkime yazmanızı sizden beklemeyeceğiz ama asetilendeki şu hidrojenlerin, bakın buradaki hidrojenlerin buradaki bakırlarla yer değiştireceğini görmemiz gerekir. İki tane hidrojen olduğu için asitik karakterli bu maddeler kolayca ayrılabildiği için yerine bakır geçecek. Bakın burada artık yerine kim geçmiş? Bakır geçmiş. Böylece bakır asetilenür maddesi yani kırmızı çökelek oluşmuş. Yine aynı şekilde asetilen gümüş nitratın amonyaklı çözeltisinden, ki bunun adı Tollens çözeltisidir. Bazı kaynaklarda bolca geçiyor. Tollens çözeltisidir. E, Tollens çözeltisi yani asetilen Tollens çözeltisinden geçirilirse beyaz renkli gümüş tuzu çöker diyor. Bakın burada da yine iki tane hidrojene sahip ve buradaki A G'ler ne yapacak? Bu hidrojenler kolaylıkla ayrılabildiği için buraya gelecek. Bakın A G'ler ne yapmış? Hidrojenlerle yer değiştirmiş oldu. Böylece beyaz çökelek oluştu.
Burada şuna dikkat etmek gerekir. E, üçlü bağ karbonlarında hidrojen varsa bu olay olur. Yani bakın bir örnek daha yazayım buraya. C H üç C C H molekülünde yine aynı şekilde e, iki tane bakırla yer değiştirdiğini düşünürsek iki tane yer değiştirme şansı var mı? Yok. E, çünkü burada bir tane H var. Yani üçlü bağ karbonlarında bir tane olduğu için burada ne yapabilir? Bir tane bakırla yer değişikliği yapabilir. Asetilen de iki tane bakırla ya da iki tane gümüşle yer değişikliği olurken diğerlerinde bir taneyle değiştirebilir diyelim. Ve bunun sonucunda ne oluşuyor? bir mol kullandıktan sonra yine kırmızı ve beyaz çökelek oluşuyor diyebiliriz. Bununla ilgili yine sorular gelebiliyor. Hemen bir rehber soruyla bunu da anlatacağız ama önce bir notumuz var. Onunla e, iyice bunu anlatmış olalım. Özellikle bu son gördüğümüz kısım çok çıkacak. Bunu özellikle metallerle yer değiştirme olayı alkenlerde yoktu. Bakın alkenler diyor asitik karakterde hidrojen atomu içermediği için metallerle yer değiştirme tepkimesi vermez. Ki alkenler ne yapıyordu? Yer değiştirme tepkimesi çok yüksek sıcaklıklarda verebiliyordu. Özellikle halojenlerle katılma tepkimesi yerine yer değiştirme tepkimesi veriyordu ama yine çok çıkan bir bilgi değildi. Ama metallerle alkinlerin verdiği tepkimeyi vermiyor. Niye vermiyormuş? Hidrojen atomu içermediği için. O zaman şöyle diyebilir miyim? C iki H dört bir alkendir. C iki H dört artı iki tane A G gibi böyle amonyaklı gümüşler çözeltisiyle ilgili bir tepkimede bu tepkime olmaz diyelim. Yine aynı şekilde C iki H iki olduğu zaman ise iki tane A G tepkimesi gibi düşünürsek burada tepkime vardır diyebiliriz. Çünkü buradaki hidrojenlerle bunlar ne yapacak? Yer değiştirecek. Yani amonyaklı gümüşler çözeltisiyle yer değişikliği yapabilir diyelim. Ve yine aynı şekilde testlerde çok soracak. Bu olay yani yer değiştirme olayı iç alkinler tarafından gerçekleşmiyor gençler. Çünkü iç alkinlerde ne yok? Bakın bu karbonlarda ne yok? Hidrojen yok. O yüzden de iç alkinler asitik karakter hidrojen içermediği için bu tepkimeleri vermez. O yüzden de bakın hemen buraya bir tane örnek yazalım. C H üç C yani iç alkin yazalım. Tekrar burada gösterelim. Bu şekilde iç alkin yazdık mı yazdık. Hidrojen var mı? Yok. Dolayısıyla burada sen iki A G N O üç yani iki tane A G ile yer değişikliği yapamazsın. Tepkime yazmanızı beklemiyoruz dedik. O yüzden bunları yazmana gerek yok. Yani şurada yazdığım gibi basitçe şunu görmen lazım. Burada A G'lerin yer değiştirebileceği bir hidrojen yok. O yüzden de iç alkinler bu tepkimeyi vermez. Eğer olur da soruda beyaz çökelek oluşuyor, kırmızı çökelek oluşuyor diyorsa aslında sana ne demek istiyor? Uç alkindir demek istiyor. O yüzden de sana şıklarda uç alkini bulman gerektiğini söylüyor. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Bu önemli. Birçok soruda bunu kullanacağız. Zaten bilgi az. Yani yarım sayfalık bir bilgiyle bütün soruları çözeceksiniz. Bunları alt alta yazın. Sorunuz karşınıza geldiği zaman bunları tek tek kullanacaksınız. Ve yine burada elde edilen asetilenler gençler patlayıcı bir maddedir. Yani ağır metal tuzları, asetilenin ağır metal tuzları patlayıcıdır ve kuru halde iken patlayıcı olduğu için e, dikkatli olmak gerekir diye bu da yine sözel olarak asetilenle ilgili sorularda bazen yoklanabiliyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu öğrendiğimizle ilgili hemen bir rehber soru çözelim. Bakalım bu tepkime soruda olarak nasıl geliyormuş.
Bakın rehber sorumuzda şunu diyor. Diyor ki iki karbonlu alkan, alken ve alkin gazlarından oluşan bir buçuk mollük karışım diyor. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisinden geçirdiğinde yüz yirmi gram beyaz çökelek oluşuyor diyor. Ve yine aynı şekilde tamamen doyurmak için bir nokta iki mol B R iki harcanıyor ve karışımdaki alkan kaç gramdır diyor. Bakın bir kere şunu söyleyelim. Burada e, maddenin yani alkinin kimle tepki verdiğini biliyoruz. Gümüş nitratla sadece alkinler tepki verir. Yani şu olay buna aittir. E, doyurma olayı hem alkenler doyar hem de alkinler doyar. Bu bilgi ikisine aittir ve e, alkanlar biliyorsunuz doymuştur ve gümüş nitratla tepki vermez. Buradan yola çıkarak bakın bu tarz soruları nasıl yapıyoruz. Şimdi elimizde ne var? iki karbonlu C iki H altı var, C iki H dört var ve C iki H iki var. Yani etan, eten ve etin var. Ve ilk bilgiden ben etinin ne kadar olduğunu bulabilirim. Hemen yazıyorum bakın C iki H ikiye evet, yer değiştirme tepkimesine koyduğumuz zaman iki tane A G yer değiştirecek mi? Değiştirecek. Ve burada şöyle göstereyim daha kolay görürsünüz. Buralara A G'ler gelecek ve böylece maddemiz metal asetilene dönüşmüş olacak. Burada tabii ki bir mole karşılık iki mol A G kullanıyoruz. Ve bunun sonucunda diyor yüz yirmi gram beyaz çökelek oluşmuştur. E şimdi buraya bakarsam buradaki maddenin kütlesi ne kadardır? Genelde çok standart bir tepkimedir bu. E baktığımızda A G'ler yüz sekiz. E yüz sekiz, yüz sekiz daha burası iki yüz on altı. on iki, on iki, yirmi dört daha iki yüz on altı, yirmi dört daha iki yüz kırk. Yani bu maddem iki yüz kırk gramdır normalde. Ve bir mol asetilen kullandığımda iki yüz kırk gram e, asetilen oluşuyorsa, yani beyaz çökelek oluşuyorsa soruda yüz yirmi gram oluşmuş. O zaman diyorum ki yüz yirmi gram oluştuğuna göre benim e, etinim yani asetilenimiz ne kadardır dediğim zaman yarısıdır. O zaman da demek ki C iki H iki sıfır virgül beş moldür diyerek bunu bulmuş oluyoruz. O zaman bize verilen bilgideki bir buçuk mollük şu e, karışım, şöyle ayıralım burayı. Bunların toplamı neydi? bir buçuk moldü. O zaman burayı da ne bulduk? sıfır virgül beş olarak bulmuş olduk. Geri kalanları bilmiyorum. Şimdi ikinci bilgiyi kullanacağım. Tamamen doyurmak için diyor bir nokta iki gram brom harcanır. E şimdi burada yine bunları doyurursak kimler doyurulabilir? E, eten doyurulabilir. Neyle doyuracağız? Bromla doyuralım. Ve bromla doyurduğumuzda bakın sadece bir mol kullanabilirim. Çünkü molekülde C iki H dörtte sadece e, ikili bağdan dolayı bir mol katılıyor. Ve C iki H dört B R şeklinde e, katılma gerçekleşecektir. Yine aynı şekilde C iki H ikiye ise molekülde iki tane pi bağ olduğu için iki tane B R iki. Bugünkü derste zaten bu tepkimeyi yazdık. Yani şöyle buraya detaylı yazayım istiyorsanız sonra silelim. C iki H iki yani şu maddemizde bakın burada ne var? iki tane e, hidrojenleri yazdık ve buraya bromu kattığımız zaman birer tane birer tane paylaştırdık. Yani tekli bağ düşüyor ve buna dönüşmüş oluyor. O yüzden bir daha e, silebiliriz artık. Herkes görmüştür diye tahmin. Belki göremeyenler olmuştur ezber olmasın diye. Ve artık buna da iki mol katacağım. Kattığım sonrasında ne olacak? C iki H dört B R dörde dönüşecek. Ve bunun sonucunda şu yorum yapmanız lazım. Bunun bir mole karşılık bir mol harcı. E şimdi bakalım. Benim zaten burada bulduğum asetilen yani C iki H iki sıfır virgül beş moldü. E sıfır virgül beş mole karşılık ne kadar brom kullanırız? bir mol kullanırız. Demek ki ben bir mol bromu burada kullanmışım. E soruda bir nokta iki mol kullandığımı söylüyor. O zaman demek ki sıfır virgül iki molünde burada kullanmışız gençler. Çünkü toplamlarını burada ne diyor? bir nokta iki mol B R iki harcanıyor diyor. O zaman burası sıfır virgül iki ise burası kaçtır? E, bir mole bir mol ise demek ki bizim eten maddemiz de sıfır virgül iki molmuş diyerek artık şuradaki bir bilinmeyeni daha bulmuş olduk. C iki H dört sıfır virgül iki molmuş. Böylece alkanın da molünü bulabilirim. Çünkü toplamları bir buçuk olacaktı. Buranın da sıfır virgül sekiz mol olduğunu hemen tespit etmiş olduk. Böylece bakın çok sorulan bir bilgi. Burada, e, tepkimeleri de yazmayı görmüş olduk. Güzel bir sorudur, yıldızlı bir sorudur. E, yine soru çözüm videolarında buna benzer soruları çözmüştüm. Onları da izlersiniz. Ve hemen bize soruda kaç gram alkan vardır diyor. E, bir mol C iki H altının otuz gram olduğunu biliyor isem soruda sıfır virgül sekiz mol olduğunu bulduk. sıfır virgül sekiz molü ne kadardır dedik. Buradan da çarptığımızda yirmi dört gram olarak bulmuş oluyoruz. Yani karışımda yirmi dört gram C H dört varmış diyelim. Evet, bu rehber sorumuzun devamında hemen son olarak alkinlerin bir tepkimesi daha var. Onu da göreceğiz ve böylece alkinleri de bitirmiş olacağız. Rehber soruyu da çözeceğiz tabii ki. Polimerleşme tepkimesi verirler diye yazmışız. Burada bilmemiz gereken sadece asetilenin polimerleşme tepkimesi verdiği ve sadece bu tepkimeyi soracaklarsa üç tane asetilen gençler altı yüz derece sıcaklıkta bir araya gelmesiyle ne yapıyor? Benzen halkasına dönüşüyor. O yüzden de asetilenin polimerleştiğini söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde asetilenden elde edilen bir madde olan vinil klorür. Bakın asetilene H C L katılması sonucu oluşan şu vinil klorür, daha önce alkenlerde gördüğümüz P V C üretiminde kullanılan monomer maddemizdi. Pek çok e, maddede kullanılıyor biliyorsun P V C. Dolayısıyla bir polimerleşme tepkimesindeki ana maddeyi oluşturduğu için yine asetilenin bir önemli bir madde olduğunu buradan anlayabiliriz. Asetilen sayesinde polimerleşme tepkimesinde kullanılan ara maddeyi üretmiş oluyorsunuz. Ama asetilenin polimerleşme tepkimesi verdiğini söyleyebiliriz. Ve rehber sorumuz, bu rehber sorumuz neydi? Alkenlerde de yaptık. Bütün öğrendiklerimizi burada tekrar etmeye çalışacağız. Hemen hızlı bir şekilde bakın bunu da görelim. Elimizde ne var bu sefer? Propin var. Ve propini incelediğimizde diyor ki uç alkindir. E, uç ve içi dersin başında anlattık. Yani üçlü bağımız kenardaysa ve hidrojene sahip olan bir karbonsa bu uç alkindir diyebiliriz. Yani bu doğrudur. Bromlu suyun rengini giderirler diyor. Hemen aklımıza ne geliyor? Doymuşluk testi. Alkenler ve alkinler katılma tepkimesi verirler ve bromlu suyun rengini giderirler. Yani doğrudur.
Amonyaklık bakır nitrat çözeltisi kırmızı çökelek oluşturur. Bu uç alkin olduğuna göre uç alkinlerde e, bu tepkime veriyordu. Buradaki bakır ne yapacak? Buradaki hidrojenlerle yer değiştirecek. Yani oluşturur. Suyla katılma tepkimesi verir ve aldehit oluşturur diyor. Evet, katılma tepkimesi verir ama aldehit oluşturmaz. Neyi oluşturuyordu? E, bu madde keton oluşturur. Sadece ne demiştik? ASETİLEN kullanıldığında, ASETİLEN kullanıldığında su katılmasında ne oluşuyordu? Asetaldehit oluşuyordu. Dolayısıyla burada aldehit oluşur dediği için yanlıştır ama su katılması doğruydu ama komple baktığımızda yanlış bir cümle oluyor. bir molü iki mol H iki ile tamamen doyurulur diyor. Evet, molekülümüz e, baktığımız zaman iki tane pi bağı taşıyor. Alkenlerden farkı oydu zaten. Alkenlerde bir mole doyurma yaparken alkinlerde iki mole doyuruyoruz. Buna doğru diyelim. Cis-trans izomeri gösterir diyor. Cis-trans izomerini alkenlerde işledik. Alkenlerin ikinci videosunda ne demiştik? Alkenler ve sikloalkanlar cis-trans izomeri gösterir. Bu bir alken olmadığına göre de halkalı alkan olmadığına göre dolayısıyla burada cis-trans izomeri yoktur. Gösterir dediği için yanlış olmuş. Siklopropen ile yapı izomeridir. Şunu fazla yazmışız. Siklopropen ile yapı izomeridir diyor. Alkinler, bakın buraya yazalım. Alkinlerin genel formülü C N H iki N eksi ikidir. Ki bu örnek için söylüyoruz tabii ki bir tane üçlü bağ taşıdığı için. Siklopropen nedir? üç karbonlu bir alken. üç karbon normalde alkenlerin genel formülü C N H iki N'dir. Ama halkalı olduğu için o da C N H iki N eksi ikidir. Yani daha önce de söylemiştik. Alkinlerle halkalı alkenler ve alkadienler e, yapı izomeridir diyebiliriz. Dolayısıyla buna da doğrudur diyelim. Ve konum izomeri vardır diyor. Buradaki bu örneğimiz için konum izomeri yoktur. Niye yoktur? Çünkü zaten üçlü bağımız kenarda. E, buraya alsan burada yine kenarda. O yüzden bunun konum izomeri yoktur. Örneğimizi buraya göre değerlendiriyoruz. H B ile katılma tepkimesi verir. Evet, üçlü bağ taşıdığına göre hatta iki mol de diyebiliriz. H B ile katılma tepkimesi verir. Suda iyi çözünür diyor. E, alkinler apolar maddeler oldukları için suda iyi çözünmezler. Yanlış olmuş. C N H iki N artı iki genel formüle sahiptir diyor. Bu alkanların genel formüldür. Yanlış olmuş. S P birleşmesi yapmış. iki karbon atomu vardır diyor. Evet, bu molekülümüzde şu karbon atomları S P birleşmesi yapmıştır. Doğrudur diyebiliriz. Özel adlandırılması metil asetilendir diyor. Özel adlandırmayı ne yapıyoruz? Şurayı asetilen grubunu alıyoruz. Burada metil bağlı olduğuna göre metil asetilendir diyebiliriz. Bu da doğrudur. Diğer bir adıyla, özel adıyla ne diyebiliriz? Propin diyebiliriz. Yani bu da doğrudur. Bu şekilde size sorulabilecek olan soruları ne yaptık? Tek tek cümle olarak okumuş olduk. Hangi soruda hangi bilgiyi kullanmanız gerektiğini artık öğrenmiş oldunuz. Bunlar dediğim gibi belki yirmi tane otuz tane soru türetilir ve bunlar tek tek size sorulacak. Ne olacak? Buradaki propen gidecek, başka bir madde gelecek ama size şıklarda yine bunlar sorulacak. O yüzden bunlara dikkat edelim ve böylece alkinler dersinde bitirmiş olduk. Dediğim gibi alkan, alken, alkinler birbirine benzer. Bunlarla ilgili yeteri kadar soru çözerseniz çok rahatlıkla yaparsınız diyelim.
Ben hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki Kimyabilen videosunda görüşmek üzere.